Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve afu anna ya kerim. Ve afu anna ya rahim. Ve gfir lana zunubena bifadlike ve cudike ve keremik. Ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin göklerin sahibi, kainatın ve bütün mevcudatın haliki olan, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, kendine kul, Habibine ümmet eden, Ramazan ayına eriştiren, Kadir gecesine kavuşturan, oruç tutmak için sağlık ve sıhhat veren Rabbimiz, ellerimizi semaya değil, rahmetini açtık, mağfiretini umuyoruz ya Rab. Dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi bizlere kabul olunacak dualarla dua etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rab Kadir Gecesi'ni hakkımızda, memleketimiz hakkında, İslam alemi hakkında, insanlık hakkında hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Kadir Gecesi'ndeki müjdeye erenlerden biri bin olanlardan eyle ya Rab. Ecir ve sevaplarımızın mükafatını ebedi alemde cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rab. Bizleri kendine kul, Habibine ümmet eyle. Ya Rab dert verip derman aratma. Ya Rab hastalık verip hastanelere yatırıp kapılara baktırma. Çekemeyeceğimiz yükü bizlere yükleme. Semavi ve arizi felaketler verme ya Rab. Kulun da rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Azabından ve gazabından uzak eyle ya Rab. Ya Rab duçar kaldığımız şu koronavirüs belasından, hastalığından kurtar ya Rab. Def et, uzak et ya Rab. Selamete çıkar. O iyi güzel günleri tekrar getir, tekrar kavuştur ya Rab.
Bu geceler hürmetine, Ramazan ayı hürmetine, Kadir Gecesi'nin hürmetine Ya Rab, camilerimize, ibadethanelerimize kavuştur, cemaatıyla buluştur Ya Rab. Camiler cemaatıyla dolsun, Kabe tavaf edenlerle taşsın Ya Rab. Medine salatu selam sesleriyle inlesin. Resulünün misafirleri hicret yurdunda buluşsun Ya Rab. Dua ve niyazlarımızı sen kabul eyle Ya Rab. Kulum da rahmetinle, merhametinle, şefkatinle muamele eyle Ya Rabbi. Ellerimizi boş çevirme Ya Rab. Ya Rabbi sana hamd ediyor, sana şükrediyor, sana teşekkür ediyoruz Ya Rabbi. Bizleri bugünlere eriştirdin, bu gecelere kavuşturdun Ya Rabbi. Kadir Gecesi'nde af olanlardan, Kadir Gecesi'nde duası kabul olunanlardan, ibadetine karşılık cennetini verdiklerinden eyle Ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.